Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 23 Ağustos 2024 Cuma. Güne 9979.48 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en yüksek 9869.61, en yüksek 10.031.07 seviyesinden işlem görürken günü 16.61 puan yükselişle 9921.4 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9850 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.72 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 10.012, 10.102 ve 10.173 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0,91 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9936.14, günlük hareketli ortalama 10.050, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.416 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.15 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %0.02 yükselişle 12.8 milyon TL artarak 84.39 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 83.85 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %1 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 48 hissenin fiyatı artarken 49 hissenin fiyatı düşmüştür. 3 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.